G seksen dörtte kılavuz çekerken dikkat etmemiz gereken birkaç tane unsur var dedik. Bunlardan bahsedeceğim şimdi. G seksen dört ile kılavuzla diş çekerken biz hızlı bir şekilde takımı şurada bir yerde konumlandıracaktık. Bu konumlandırma işini M yirmi dokuz yani G seksen dört M yirmi dokuzdan bir üst satırdaki, e, G sıfırla yazmış olduğumuz koordinatlar bu görevi görür. Konumlama işi buna aittir. Yani şöyle parantez içerisinde alırsam konumlama. Neyi konumlama? Takımı. M yirmi dokuz S dört yüz dediğimde ise hassas kılavuz, hassas kılavuz çekme modu veya aparatsız da diyebiliriz. Veya rigid kılavuz çekme modu. G seksen dört Z eksi kırk dedik. Bunları anlattık. <clears throat> Şu hassas kılavuzla, e, hassas kılavuz modunda diş çekmemize, e, ne demiştik? Elimizde eğer aparatımız yoksa kılavuzu da çünkü, e, te-, tezgahın ekseninde boşluk olabilir. E, gereğinden fazla ileri veya geri gidebilir. Bu da bizim kılavuzumuzun kırılmasına neden olabilirdi. Bunu iki şeyle absorbe ediyorduk. Ne? Bir, e, kılavuz tutucumuz var ise yaylı böyle o boşluğu o alıyordu. Ondan yoksa direkt pense bağlayıp kılavuz çekiyor isek eğer biz tezgaha diyoruz ki ba-, kılavuz çekmeye başla, ilerlemelerini ona göre sıkı tut ki hiç boşluk olmasın. Aynanın boşluğunu da al dedim ve ayna döndü, bir pozisyona geldi ve kilitlendi. Daha sonra ayna kendi boşluğunu aldıktan sonra, e, M yirmi dokuzla kılavuz çekmeye başladı. E, Z eksi kırka geldikten sonra ayna durdu, aniden geri dönmeye başladı. İşte onu sağlayan M yirmi dokuz. G seksen dört komutunu kullandıktan sonra bu takımla işimiz bittiği, bittiği zaman diğer takıma geçmeden önce mutlaka G seksen ile iptal etmemiz gerekiyor. Eğer G seksen ile iptal etmeden bir sonraki takıma geçersek tezgah ya alarm verecektir ya da ondan sonraki çalışan programın hatalı işler yapmasına neden olacaktır. Buna dikkat edeceğiz. En çok dikkat edeceğim, edeceğimiz unsurlardan bir tanesi G seksen.
iptali, G seksen dört iptali, e, aparatımız yoksa M yirmi dokuz ve konumlandırma yaparken takımın parçaya çarpmaması için ve takımın G seksen dörtteki kılavuz çekme çevrimindeki işi bittikten sonra emniyetli bir şekilde güvenli mesafeye çıkarmam için şuradaki, e, takım konumlama pozisyonu bu. Dikkat etmemiz gereken unsurlar sadece bunlar. Bu videomuzda bu kadar. Görüşmek üzere.